Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik her hafta sizler için özel ürünleri seçip özel aksiyona koyuyor. Yine bu haftada birbirinden güzel ve önemli 5 ayrı ürünümüz var. Bakalım bu ürünler sizler için hangileri? Akatronik'te turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te ilk ürünümüz Beko marka çamaşır makinesi. Dijital gösterge A+, 7 kilo yıkamalı. Fiyatı ise sadece ve sadece 250 euro. Sadece bu haftaya geçerli fiyat, kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, sıradaki ürünümüz Bosch'un çok özel bir çamaşır makinesi. Çok özel bir çamaşır makinesi diyorum. Gerçekten özellikleri çok büyük. Sessiz çalışmasından tutun özel programlarına kadar. 8 kilo yıkamalı, 1400 devir, A+++. 950 kusur euro normal fiyat sevgili izleyicilerimiz. Akatronik'te sadece bu hafta inanılmaz bir fiyat. 599 euro. Evet, yanlış duymadınız. 599 euroya bu hafta Akatronik'ten alabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, muhteşem bir ürün. Leifheit Cam Sil. Geçtiğimiz hafta tanıtmıştık. Bu hafta biraz daha ayrıntılı tanıtmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Bayanlar, artık cam silme derdine son. Camlara ulaşamadığınız yerlere ya da cam böyle binanın ön cephesinde camın ön tarafına ulaşamazsınız işte. Böyle uzun sapıyla sevgili izleyicilerimiz her yüzeye ulaşabilirsiniz. Şarjlıdır. Sadece evin camlarında değil. Banyonuzda, tuvaletinizde, fayanslarınızı, mermerlerinizi, banyonun küvet camını, her yeri bununla temizleyebilirsiniz. Sadece cam sili sıkın ve şarjını çalıştırın. Bütün yüzeydeki cam sili, suyu, lekeyi içerisine vakumluyor sevgili izleyicilerimiz. Hem de şarjlı. Sadece ve sadece 49 euro Akatronik'te. Gelin inceleyin, burada camda deneyin, kararı kendiniz verin. 49 euro bu haftaya özel. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te son ürünümüz iki ayrı Siemens elektrik süpürgesi. Bir tanesini tanıtayım hemen. 2500 wattlık Power 100. Sevgili izleyicilerimiz, bu özel istek üzerine geldi. Ellerinde yoktu. Şu anda özel istek üzerine, talep üzerine geldi. Geçen hafta söylemiştim. Hem torbalı hem torbası işte. Evde torba bittiği zaman bunu takarak torbasız da kullanabiliyorsunuz. Torbalı da kullanabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bunun fiyatı 150 eurodan 99 euroya düştü. Evet, yanlış duymadınız, 99 euro sadece. Hemen yanındaki ise Super XS 2200 voltluk yine. Bu torbalı sevgili izleyicilerimiz. Bu da özel bir seri. Bu da torbalı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da sevgili izleyicilerimiz 129 eurodan 79 euroya düştü. 79 euroya torbalısı, 99 euroya hem torbalısı hem torbasızı. Sadece Akatronik'te bu haftaya geçerli, kaçırmayın. 12 aya 0 faizli taksitli satışlar. Şimdi al 6 ay sonra öde kampanyası devam ediyor. Akatronik 16. Viyana Neulerchenfelder Straße 76 numarada. Uğrayın, farkı görün. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.